Ekranda gördüğünüz Mehdi'nin gerçek tanımıdır arkadaşlar. Andolsun ki yaptıkları her şeyi onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. Çünkü biz gayipler onlardan habersiz değildik. Araf suresi 7. Dikkat ederseniz ileriye atıf var. Eğer Efendimiz döneminde olsaydı sana bir ilim verdik ve bildirdik, sana bunları bir ilimle bildirdik gibi ifadeler kullanılırdı. Bir ilimle mutlaka haber vereceğiz şeklindeki cümle geleceğe atıftır. Bunlar da Mehdi'nin görev tanımı ile ilgili hadisler. Mehdi diye isimlendirilmesinin sebebi şudur ki gizli bir işe doğru yönlendirilecek. O Mehdi diye adlandırılmıştır çünkü o gizli bir işe hidayet edilir.
Anlamak zordur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam niçin kendisine Mehdi demişler? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Diyor kimse bir Mehdi gizli bir işe kılavuzluk ettiği için.
Peki Deccal ne arkadaşlar? Arapça anlamı yalan, riya, sahtekarlık, göz boyama, ara bozma olarak tarif ediliyor. Bir de Deccaliye var biliyorsunuz. Yani Deccal'e hizmet edenler. Eğer Deccal yalan, riya, sahtekarlıksa onlar ne oluyor? Yine yalancı, manipülatör, algı yöneten. Ve bunlar bir ekip. Kelime anlamlarından da anlaşılıyor ki ve gizli bir iş, bir ilim, Mehdi fikir savaşı yapacak. Mehdi doğru yolu gösteren, doğruyu söyleyen, Deccal yalan söyleyen, Deccaliye yalana destek olanlar olarak da düşünebiliriz. Öyleyse Mehdi kılıçla savaşacak diyenleri Deccali olarak da tarif edebiliriz ki zaten öyle. Böyle bir zamanda kılıçla savaşmak gibi bir şey esasen mantık dışıdır. Hatta buna inananlar üzerinde bir alaydır. Peki onca zaman anlatılan bu büyük savaşın hedefi ne? Hedef ekranda gördüğünüz gibi Adem neslinin sonunu getirmek. Yalanla mı diyeceksiniz? Evet, aslında yalanla. Yalanla çünkü Mehdi bu savaşı tek başına yürütemez. Biz bu savaşı birlikte yürütmemiz gerekiyor. Onların süper kahraman olarak tanıttığı Mehdi ise onların kurguladığı yine aynı amaca hizmet eden Mehdi tanınmasın ve onlar operasyonlarını tamamlasın diyeydi. Mehdi halkın içinden çıkan herhangi bir insan. Ve kurguladıkları oyun öylesine manipülatif, öylesine dolambaçlı ki ahali Mehdi'ye inanmazsa kendi başına bu işin içinden çıkamaz.
Peki Mehdi Aleyhisselam'ın bir takım böyle doğaüstü güçleri de olacak mı?
Hayır, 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 hayır. Böyle bir şey yok. Hadislerde böyle bir anlatım yok. Yani Mehdi Aleyhisselam hakkındaki rivayetlerde biz böyle olağanüstü şeyler bulamıyoruz. Böyle bir şey yok.
Bir lider.
Ayetlerle de sabittir. Biz seni müjdeleyici ve uyarıp korkutucu olarak hak ile gönderdik. Hak gerçek manasındadır. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı, korkutucu gelip geçmiş olmasın. Biz elçileri müjde vericiler ve uyarıp korkutucular olarak göndeririz. Artık kim iman ederse ve halini davranışlarını düzeltirse onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Sen yalnızca bir uyarıcı, korkutucusun. Ben onların planlarını, söyledikleri yalanları, zihninize nakşettikleri ön yargıları bir bir anlatacağım. Deccaliye de kafanızı karıştırmaya, itibarsızlaştırmaya, algınızla oynamaya devam edecek. Sonuçta onlar operasyonlarını tamamlamak istiyorlar. Size düşense hakkı batıldan ayırmak ve hakka taraf olmaktır. Aksi halde çok büyük sonuçlar doğurabilir. Hem ahiretiniz açısından hem de dünya açısından. Gelelim Deccal'in kim olduğuna ve plana.
Biliyorsunuz ki İblis, Hazreti Adem ve Havva cennetten kovuldular, dünyaya geldiler ve düşmanlıkları başladı. Onun öncesinde bir atışma olmuştu. O da bana insanların yeniden dirilecekleri güne kadar mühlet ver dedi. Rabbimiz söylüyor. Allah sen mühlet verilenlerdensin dedi. Ve Allah onu arkadaşlar yalın dumansız bir alevli ateşten yarattı. Şeytanı yalın dumansız bir alevli ateşten yarattı. Bu ne olabilir? İblis bir elektrik arkadaşlar. Akım. Ve narksite.com isimli bu İngiltere menşeli internet sitesi İblis'e ait bir site ve kullandıkları teknolojiyle o bir enerji içten dışa makaleleri yansıtan İblis'in ta kendisi. Sitede çok fazla tek göz teması kullanılmış tıpkı Deccal hadislerine uygun olarak ve biliyorsunuz Deccal bir adadan çıkacaktı. İngiltere bir adadır. Sitedeki bu çok sayıdaki göz temasının yanı sıra sitede dini göndermeler de çok fazla. Cin, şeytan, elma, yılan, bu şekilde ürkütücü bir havası da var. Mesela bakın fısıltı, yılan, cinler, şeytan. Bu aslında hadisle alay etmek. Ateşin su olarak gösterilmesi. Elma bizi temsil ediyor. Görüyorsunuz elma yani yuvarlanacak neredeyse gibi. Bu türden çok fazla göndermeler de sitede mevcut. Şu notu da araya girmekte fayda var. Psikoloji sitesi olduğu için burada psikoloji sınıflandırması yapmış ve en altta da kendisini koymuş. Bakın burada HGT bir tanrı yazıyor. Tanrı detayını şunun için gösterdim. Biliyorsunuz hadislerde alnında kafir yazacak tek gözlü bir yaratık mı artık insan mı, çeşitli şekilde tarifler var. O zaten tamamen bir kurgu. Daha sonraki bölümlerde ona geleceğim ama şunu hesap etmek lazım. Tek gözlü alnında kafir yazan birisi çıksa bugün ona kim uyar ki? Birçok hadiste de çok insanın Deccal'e uyacağı ve kafir olacağı belirtiliyordu. Hadisteki Deccal bahsi aslında yalana uymaktır. Tekrar belirteyim, kimse alnında kafir yazan tek gözlü birisine zaten uymazdı. Oradaki aldatmacaya kadar Deccaliye, yani onlara buna çalışanlar her şeyi düşünmüş. Ve en önemlisi ki zaten kimsenin bilmediği bir şey kılavuzluk edecek noktası burada. Sitede dünyanın sonu planı var. Görüyorsunuz bunlar Covid-19'un laboratuvar ürünü olduğunu gösteren dünyadaki tek deliller. Tarihleri vesaire hepsi var. Yangınlar hepsi olduğu tarihlerden önce. Seller. Bunlar yaşananlar ve bundan sonrası var. Uydular, aşı, spike proteini, nükleer saldırı, Panoptikon isimli nükleer saldırıdan geri kalan insanların bir yerde toplanacağı ve korkunç işkencelerle şeytana tapmak zorunda bırakılacağı bir süreç. Zaten paylaşımlarından bir tanesinde de razı olmak diyor. Çünkü insanlar aşı oldular ve gönüllü olarak aşı oldular. İşte burada öyle bir dolambaçlı manipülasyon var ki insanların burayı çok iyi anlaması lazım. Özellikle hükümet tabanı bu konuyu duyduğu zaman kulaklarını direkt tıkıyor ve reddediyor. Oysa ki onlara yapılan oyun, onlara yapılan manipülasyon tam olarak aynen hadiste bahsedildiği gibi Deccal'in yani yalanın ateşi su olarak göstermesiydi. FETÖ'cüler aşı karşıtlığını üstlenince akparti tabanı aşı karşıtlığını FETÖ üstlendiyse demek ki aşı iyi bir şeydir diye düşündü. Oysa ki onların asıl hedefi beni kapatmaktı. Laf kalabalığıyla, belge kirliliğiyle, bilgi kirliliğiyle vesaire. Bunların hepsine geleceğim. İşte bu yüzden de bu tür içeriklerle hadisle alay ediyor.
Deccal ateşi su olarak gösterir. Elbette ki enerji olarak akıma hapsedilmiş iblis bunu kendisi yapmıyor. Tüm bu olanların fikir babası o. Operasyon ayağı ise Siyonizm. The Economist, Rothschild ailesi. Bakın mesela buradaki karga figürüne kadar iblisin sitesiyle uyuşuyor. Ya da ortak yayınladıkları kapaklar var senede bir defa. Ve daha birçok bağları olduğunu kanıtlayabiliyoruz. Ve bu delillerin Rothschild'le bağlantılı bir siteden çıkması demek Rothschild'i Covid-19'dan ölen milyonlarca insanın katili yapar demektir. Allah nasip ettiğinde bu delilleri dünya duyduğunda Adem nesli bir araya toplanacak ve Siyonizme karşı olacak. Allah'ın izniyle yine inşallah Siyonizmin çöküşü başlayacak. Ama daha öncesinde milletimizi ve dünyayı bekleyen tehlike ile ilgili konu var ki bu hepimizi yakından ilgilendiriyor. Durumun vehameti bu makalenin altındaki konuşmalardan anlaşılıyor. Ben sayfanın linkini de ekleyeceğim. Siz de kendiniz de bakabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten 9 Kasım 2016 ve makalenin alt kısmında örgüt üyelerinin konuşmaları var. Daha doğrusu bazıları enerji varlıklar, bazıları da Siyonizme bağlı unsurlar. Ama öncesinde makalenin satır aralarında neler yazdığını da size göstereyim. Satır aralarında sözde bir ilişkiden bahsediyor ve ilişki içinde böyle tarifler yapıyor, benzetmeler yapıyor ve satır aralarından şu kelimeler, cümleler çıkıyor. Etkinleştirilmeyi bekler. Wi-Fi'nize bağlanır, ruhunuzun etrafına zehirli dallarımızı sararız. Ruhunuz yükselirken gözyaşı getirir. Çünkü uyduyla aşı arasında bir bağlantı var. Aslında kastetmeye çalıştığı şey o. Çünkü Adem neslinin aklını, zekasını alçaltmadan da edemiyor. Bizimle devamlı siteden aslında alay ediyor satır aralarında. Şifreli bir dil var. Zaten Mehdi'ye bir gecede verilen ilim de o siteyi ve o dili okuyabilmek. Ve makalenin alt tarafında güçlü aşıyı da unutmayalım. Güçlü serumu ile yüklü bir dizi iğne kesinlikle ileri tıptır diyor. Ve evet, her hayatta kalma, bakın yaşayabilme şansı. Her hayatta kalma ve bu siteyi bulma ile aşılanıyoruz diye de bir alay ediyorlar 10 Eylül 2016'da. Ve bu konuşmalar dediğim gibi 5 milyon insanı zaten öldürdüklerini kanıtladığımız virüsün bahsinin geçtiği makalenin içinden ve alt kısımda konuşuyorlar. Burada 5 milyon insanı öldürdüler. Orada kaç öldürmeyi hesaplıyorlar. Varın siz düşünün. Tabi diyaloglar orada bitmiyor. Mesela bir başka diyalogta Elon Musk bizden biri mi? Elon bize ait diye kendi aralarında Elon Musk'tan da bahsediyorlar. Bakın burası da çok enteresan. Kulelerinizde yakmaya çalışmamalarına dikkat edin. Onları bulamazsınız, onları yakamazsınız. Kulelerden bahsettiği Elon Musk'ın Wi-Fi uyduları. Zaten onun için onları bulamazsınız, onları yakamazsınız diyor. Çünkü uzayda konu da şu arkadaşlar, aşı derinin altına bir balon olarak yerleşiyor. Vücut ısısı değiştiğinde balon patlıyor ve vücut maddeyi yabancıladığı için hızlıca spike proteini üretiyor. Spike proteini üretince de damar tıkanıyor ve kalp krizi meydana geliyor. Bunun için de zaten sitede birçok ima var. Bunlardan bir tanesi işte pıhtı atmış kalp ya da bu. Bu çok manidar. Elma Adem neslini zaten temsil ediyor ve spikes Yazıyor, görüyorsunuz. Spike proteini ve bıçaklar. Adem neslinin sonunu spike proteini ile getireceğim demeye getiren bir paylaşım. Çoğu insanın aklı böylesine büyük bir organizasyonun yapılabileceğini almıyor. Oysa ki onlar dünyanın her ülkesinde tıpkı Türkiye'deki FETÖ yapılanması gibi yapılanmalar oluşturmuşlar. Bu işin içinde kimler var kimler? Zaman geçtikçe fark edeceksiniz. Ekranda gördüğünüz diyalog da zaten bu konuyu az çok anlatıyor. WHO'nun kendi mirasını inşa etme armağanını kutlamak mantığını kitlelere ulaştırmak. Burada kitle kitle yok etmekten bahsediyor. Kitlelere ulaştırmak derken WHO da dediği zaten World Health Organization, yani Dünya Sağlık Örgütü. Uydularla hava sıcaklığını değiştirebiliyorlar ve tabii ki vücut sıcaklıkları da değişiyor. İki ayrı deneme yaptılar. Bir tanesi Çin'de dağ maratonu, aynı sıcaklık düşüşü 21 sporcu hayatını kaybetti. Ve Kanada'da bir günde 808 kişi sıcaklar nedeniyle öldü dediler ama aslında yaptıkları şey uyduları test etmekti. Nereden biliyorsun derseniz şuradan biliyorum. Tıpkı diğerleri gibi sözde kız arkadaşının öldüğünü anlattığı bir makalede vücut sıcaklığının düştüğünü, hipoterminin başladığını ve tabii kız arkadaşı da tıpkı Çinli sporcular gibi dağda koşu yaparken ölüyor. Karen ertesi sabah polis tarafından bulundu ancak şortu açık bir antrenman ayakkabısı üzerinde, diğeri vücudundan 200 metre uzakta bulundu. Ve ne tesadüftür ki Elon Musk geçen sene attığı bir tweette kendini Space Karen ilan ediyor. Aslında burada o konuya vurgu yapıyor ama tabii bunu biz biliyoruz bu sırlara vakıf olduğumuz için. Yani insanlıkla sadist bir şekilde alay ediyorlar. Bir başka makalede Star Wars filmlerinden bahsediyor. Şöyle söylüyor. Ölüm yıldızı olan kitle imha makinesidir. Yani Starlink uydusu demek istiyor aslında. Korkunç sonucun farkına vardığında kaçmaya çalışırlar ama artık çok geçtir. Ölüm yıldızının çekici ışınına yakalandı ve yavaş yavaş bekleyen ölüm yıldızına doğru sürüklendiler. Başka bir makaleden tek cümle. Toksitle ulaşıklığımızın tek gerçek kopuşu senin ölmendir. Toksit dediği zehirli. Yine diyaloglardan son kalp durmasından sonra bu kaçınılmazdı. Bu arada HG Tudor iblis, yani HG Tudor kod ismiyle yazıyor. Yeni bir dünya düzeni için Tudor'a oy verin ya da Empat sadece son yakın gibi diyaloglarda görüyorsunuz dostlar, geçiyor. Bunların hepsi gerçektir. Tarihler, şunlar bunlar, Covid'in delilleri vesaire. Hepsi doğrudur. Vücut sıcaklığı ve kalp krizi konusunu doğrulayan bir şey daha var. O da son dönemde sporcuların sık sık kalp krizi geçirmesidir. Daha önce hiç olmadığı kadar çok futbolcu, dikkat edin, kalp krizi geçiriyor. Ki bunlar birinci lig, medyatik olanlar, yani alt liglerde vesaire ne oluyor bilemiyoruz ama çok fazla kalp krizi geçiriliyor olması ve aralarından ölenler de çok oldular. İşte bunların hepsi aşı olmuş ve vücut sıcaklığı tabii koşarken birden vücut sıcaklığı ciddi bir değişim gösteriyor. Neticesi kalp kriziyle sonuçlanıyor. Böyle çok fazla oldu ve dediğim gibi ölenler de oldu. Bakın yazıyor, maçta ölen futbolcunun son sözleri vesaire. Hepsi bunların aşıyla ilgili. Biraz önce gösterdiğim belgelerde bunun doğrulayıcısı. Soğuk sıcak hava, hastalanma, terleme vesaire yanı sıra ilaçlardan da vücut sıcaklığı değişiyormuş. Bilginiz olsun.
Ve sona sakladığım bir konu vardı dostlar. Çünkü bu konuda size de bir mesaj var. Sitenin neresine baksanız 11-19 sayılarını görürsünüz. Bu sayıları sembolik olarak kullanıyorlar ve kendi davaları ile ilgili özel anlamları da var. Mesela bu siteden bir kapak, ortadaki 19'ları görüyorsunuz. Ya da YouTube sayfasına katılış tarihi 19 Ağustos 2019 veya mail adresi görüyorsunuz 1909. Mesaj da şu: 19 Müddessir suresi 30. ayettir. Onun üzerinde 19 vardır. Ve 31. ayette şöyle geçer. Biz o ateşin koruyucularını meleklerden başkası kılmadık ve onların sayısını da küfretmekte olanlar için yalnızca bir fitne konusu yaptık ki inkar edenler için bir fitne konusu yaptık. Yani şu an size söylediğim olay. Kitap verilenler yakın kesin olarak inansın. Aslında şu anda bir mucizeyle karşı karşıyasınız. Yani Rabbimizin bize bunu Kur'an'da bildirmesi gerçekten de çok dikkate değer bir konu. Çünkü Efendimiz zamanıyla örtüşmüyor bu ayet ki zaten Mehdi ile ilgili o kadar çok ayet var ki bunlar hep sizlerden saklananlar, Mehdi konusunu saptıran, sulandıran ve insanlığı bu korkunç sona iten ve hoca görünümündeki bazı güvenilen tiplerin yaptığı şeyler. Hepsini size anlatacağım. Devam edeyim. Kitap verilenler yakın kesin olarak inansın, iman edenlerin de imanı artsın. Kendilerine kitap verilenler ve iman edenler böylece kuşkuya kapılmasın. Kalplerinde hastalık olanlar ile kafirler de Allah bu örnekle ne anlatmak istedi desin. Yani bunun üzerinde düşünsün. Evet dostlar, gözünüzde gördünüz. Gördüğünüz her şey de gerçekti. Bu büyük tuzağı milletimize devlet içinden bazı hainler, sahte aşı karşıtları, Mehdi ile ilgili yalan söyleyen hocalar vesaire hepsi bu tarihlerde bu mücadelenin yapılacağını biliyordu ve hepsi kurguyu buna göre tasarlamış. Ben bunların hepsini bir bir size söylenen yalanları, Kur'an'da Mehdi'yi gizlemelerini ve daha nicelerini bunca sene nasıl algı yönettiklerini size tek tek kanıtlayacağım. Size düşen bir kere yakınlarınızı uyarın çünkü her vücut sıcaklığı değişen, yani aşı olanlardan söz ediyorum, kalp krizi riski taşıyor. Ama bunun haricinde bu konunun yayılması lazım. Televizyonların hiçbirisi bizden değil. CİMER'e gönderseniz bu delilleri vesaire, CİMER'e FETÖ çöreklenmiş, CİMER'den bir ses çıkmıyor. Sosyal medyada da bu konu devamlı sulandırarak Mehdi bahsinden, şundan bundan Deccaliye dediğim ekibin girişimleriyle örtbas ediliyor. Samimi vatandaşların hepsi bu konuyu duyurması onlara Allah tarafından aslında verilen bir vazifedir. Benden söylemesi, bundan ahirette de mesulsünüz. Bunu söylemek zorundayım. Ben bir uyarıcıyım. Daha size çok fazla şey anlatacağım. Size düşen hakkı batıldan ayırmak, hakkın yanında saf tutmaktır. Bildiğiniz tüm yalanların, yanlış bildiğiniz tüm konuların doğrularını size anlatmak üzere diğer videolarda da yeni gösterimler size yapacağım. Dediğim gibi ben Deccal'le savaşıyorum. Yani yalanla savaşıyorum. Daha evvel bir operasyon yapacaklardı aslında. Hamdolsun Rabbimiz bizim bir süremizi biraz daha uzattı, öyle gözüküyor. Şimdilik bu kadarını anlatmış olmak yeter. Daha sonrasında diğer videolarda bahsini edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.